Tanıyanlar, hani bu hastalığımı bilenler, o Murat diyorlar, toplamışsın kendini. İnanın buna, hasta olduğuma bile inanmayanlar var. Ve de geçenlerde hocamın karşısına geldiğimde derdimi anlatacağım. Sanki ben hasta değilim gibi bana baktı böyle. Ve de çok mutlu oldum. İstanbul'da yaşıyorum. Tekstilciyim. İki çocuk babasıyım. Ben 14 aydır vaskülit hastalığıyla mücadele ediyorum. Yeme, içme duygusunu kaybettim. Ben zannediyordum ki ben hani tek sadece benim yani bu hasta. Hiç görmedim, yaşamadım böyle bir şey. Ama öyle değilmiş. 3 yaşındaki çocuğu da gördüm, 10 yaşındaki insanı da gördüm, 70 yaşındaki insanı da gördüm. Bir akşam saat 12.30 bir sıralarıydı. Kafamın şurasından bir sıcaklık geldi ve de bu şekilde dudaklarıma kadar, dudaklarımdan boğazıma kadar, boğazımdan da sağ tarafım. Su içeyim dedim, hani kafamı yıkayayım, bir şey felç geçirdim anladım. Su içemedim, beni tıkadı. Bir anda hani ölüyorum zannettim böyle. 28 gün hastaneye yattım. Sonra 28 gün sonra evime gönderdiler. Ama yürüyemez haldeydim. Ben evime gittiğim zaman tüple beslendim. Tüpü nasıl kullandıklarını baktım. Şırıngayla kendi kendime ya da çocuklarım ya da ailem şırınga veriyorlardı. Arkasından su veriyorlardı. Şırınga veriyorlardı. Arkasından su veriyordu. Böyle beslendim. Burnumdaki olan tüp taktıkları zaman bir sene kadar kaldı. Çapa Hastanesi'ne geldiğimde, buradaki Bülent hocamın yanına geldiğimde bana tüpün çıkartmamı, pet takmamı söylemişti. Ve de ben de dinlemedim hocalarıma. Yani kendi kafama göre iş yapmaya karar verdim. Değiştireceğim ama korkuyordum. Yani bu nedir? Midesini delecekler diyorlar. Yok içinden tüp koyacaklar gibilerinden kelimeler yapıyorlardı. Pet takınca diyordum kendi kendime ne olacak? Kilo mu alacağım sanki? Böyle kelimeler kendi kendime üretiyordum. Sonradan gittim petimi taktırdım. 15 dakika falan sürdü zaten. Fazla bir şey sürmedi. 15-20 dakika. İnanın ki acı bile çekmedim. Bütün samimiyetimle konuşuyorum. Acı bile çekmedim. Hocam dedi ki bir ay sonra gel dedi. Baktılar 1,5 kilo almışım. Dediler ki yukarı doğru çıkıyorsun artık. Aşağı inmiyorsun. Yukarı doğru çıkıyorsun. 2-2,5 ay gibi bir süreçte ben 2,5-3 kilo yakın kilo aldım. Ve de vücudum toplanmaya başladı. Ve de çok rahatım. İnanın ki çok rahatım. Tanıyanlar, hani bu hastalığımı bilenler, o Murat diyorlar, toplamışsın kendini. Ve de benim inanın buna hasta olduğuma bile inanmayanlar var. Pet taktırdım, çok rahatladım. İnsanlar suratıma baktığı zaman bir daha bakıyor. Yüzüme kan geldi resmen. Böyle ne bileyim güzelleştim. Bunu söyleyebilirim. Psikolojik yerine geldi. Yani psikolojik Rahatsızlıklar böyle yavaş yavaş sanki gidiyor ve de araba kullanıyorum. Çok rahatım. Allah'ıma bir kere şükür olsun. Hocalarımdan da Allah razı olsun. Onların sayesinde ben bu petle tanıştım. Ve de 15 dakika falan sürdü. 20 dakika kadar bir şey sürdü. Sadece temiz tutuyorsunuz etrafını. Haftada iki kere pansuman yapıyorum. Pet olduğunu bile kimse bilmiyor. Saklı duruyor. Buyurun burada. Saklı duruyor. Sanki vücudumda yaşıyorum. Banyo yaparken daha rahatım. O tıkanmalarım gitti. Öksürmelerim gitti. O hastaneye her 2 günde bir, 3 günde bir gittiğim günler gitti. Allah'ıma şükürler olsun. Hiçbirini yaşamıyorum. Çocuklarımı futbola getiriyorum, getirebiliyorum. Çocuklarım sporcu. Getirebiliyorum. Nasıl söyleyeyim? Çevremdeki insanlara iniyorum, konuşuyorum, muhabbetimi, sohbetimi yapıyorum. Sanki içimdeki Murat gitti. Başka bir Murat geldi. Yani başka bir insan oldum sanki. Güzel şeylerle tanışmaya başladım, böyle görmeye başladım. Hayatı daha değişik görüyorum. Beni çok sevindirdi. İnsanların bana bakış açısı değişti. Nasıl söyleyeyim ben size? Ya inanın ki çok mutluyum ya. Hocalarımın sayesinde Allah onlardan bin kere razı olsun. Bir kere değil, bin keremden razı olsun ki iyi ki takmışım. Çok rahatım ya. Şuraya bakın. Gözüküyor mu? Allah aşkına ya. Gözüküyor mu ya?